Sevgili dizi seven izleyicilerimiz, hoş geldiniz.
Arkadaşlar, bir şey demek istiyor musun?
Bugün ilk kez erken paydos ettim.
İlk kez değil. Ve sadece iki sahne çekip gidiyor.
Yok, sabah sekizden beri setteyim.
Evine gidiyor. Ben de sekizden beri setteyim.
İlk kez erken paydos ettim.
Lütfen Hande.
İlk kez.
Lütfen Hande.
Gerçek.
Bir de böyle bir şeye karar verdik. Hazır mısın?
Neye?
Şimdi bir iddiaya gireceğiz Hande ile.
Ee?
İddiayı kaybeden kişi, mesela atıyorum sen kaybettin.
Evet.
Ben telefonunu alacağım.
Evet.
Telefonumdaki fotoğraflardan istediğim fotoğrafı seçip hesabımda paylaşacağım.
Ee.
Ben kaybedersem sen istediğin fotoğrafı seçip hesap, evet.
<laughs> Hayır, ben böyle bir şey evet demedim. Bana şu an zorunluluk yapıyor.
Ya abi ben istemiyor muyum bir ekip olalım, ruh olsun. Gidiyorum onların yanına, ne? Boş boş muhabbet.
Anıl, biz sana söylemedik mi? Boş ver onları, buraya gel.
Abi öyle de ne? Ruhum daralıyor. Tamam, ben ekip ruhunu önemseyen bir insanım Hande yani. Yazık değil mi ya? Bilge Mige, yani muhabbetleri tamam kötü olabilir ama.
Sarp ne ya?
Of, onu hiç sorma.
Sarp ne ya?
Sarp, Sarp kim ya?
Sarp nedir ya? İşte ya.
Sarp şey var ya be.
Ne?
Sarp.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.